Merhaba, iyi haftalar. Yine 5 Soru 10 Cevap'ta bir pazartesi günü bir sokağa çıkma yasağı ertesinde birlikteyiz. Bugün başlığımız siyasette yeni normal için alametler. Çünkü korona krizi başladığında sandık ki uzun bir süre bu gündemle yaşayacağız ve siyaset önemli bir süre ara verecek, bir mola verecek diye düşündük. Siyasetin daha önce yaşanan alışılmış ritüelleri biraz duracak diye düşündük ama çok çabuk kendi içinde normalleşti. Yani buradaki normal tahmin edebileceğiniz gibi tırnak içi bir normal. Yine bildiğimiz dil hatta artarak geri geldi. İşte Siyasette trolleşme konuşuyoruz. İşte muhalefete dönük iktidar cephesinden gelen sert açıklamaları konuşuyoruz. Kutuplaştırmanın yeniden sertleşmesini konuşuyoruz. Dolayısıyla siyasetin yeni normalleri diyebileceğimiz, eğer normaller değişecekse ki Türkiye'de siyaset normal değildi zaten, yeni alametleri de iyi bir resim vermiyor. İşte darbe tartışmasından erken seçim tartışmasına ya da iddialarına kadar hepsinde aynı tabloyla karşı karşıyayız. O yüzden bu siyasette yeni normaller için alametleri bir konuşalım diye düşündüm. Birinci soru içinde şunu söyleyebiliriz. Bu hızla özellikle iktidar cephesinin siyaseti eski diline çevirmesi ve bunu aslında bir tür korona salgını ile ilgili bir başarı hikayesi ve hızlı bir normalleşmeyi orada da konuşur. Arefede yapması acaba krizden yeniden bir fırsat çıkarma ve veya daha önceki krizlerde Türkiye'nin iktidarının kullandığı tabirle teğet geçmesi tekrarlanıyor mu? Yani iktidar böyle bir durumda mı diye bakalım. Şimdi senelerdir konuşuyoruz. Yaklaşık e, referandumdan e, bu yana daha yoğun konuşuluyor. Ben bunu birazcık daha önceye taşıyıp daha önceden de e, yazmaya çalışıyordum. İktidarın çözüm kapasitesi ve sıkışması giderek bir geleceksiz ve aslında siyaset üretemeyen e, bir alana e, daralması uzun süredir konuşulan. Ama aynı şekilde de bu tür yorumların çokça eleştirildiği bir mevzu. Çünkü tamam iktidar sıkıştı, iktidar e, krize çözüm üretemiyor, e, çözüm kapasitesi yok, siyaset üretemiyor filan. Ama bir şey de olmuyor çünkü duruyor. İşte o oranlarında büyük evet değişimler oluyor, oy erimesi yaşıyor ama büyük değişimler olmuyor filan. Bu hep konuşuluyor ve konuşuldukça da aslında bazen eleştirilere neden oluyor. Böyle diyorsunuz ama bir şey olmuyor diye. Bu aslında genel dünya kriziyle, sistemin kriziyle de benzer bir şey. Sistem içinde, neoliberalizm içinde 2008'den itibaren işte bu daimileşen kriz konjonktürünün süreklileştiği ve krizini çözemez hale geldiği söyleniyor ama görüldüğü gibi krizleri yaşayarak aslında bazen krizlerden de yeni normaller üreterek sürdürüyor durumunu. Türkiye'deki iktidarın da genel sistemin tablosu da bu. Sürdürebilme yeteneğinin olması ya da hala sürdürebiliyor olması bir sorunu, krizi olmadığı ya da sıkıştığı çözüm kapasitesini kaybettiğini göstermiyor. Sürdürebilme Bazen başka bir e, dinamikle besleniyor ya da dinamiklerle besleniyor ama sorun ve krizin e, kaynaklandığı yapısal sorunlar olduğu yerde duruyor. Dolayısıyla Türkiye'deki iktidarın sorunu da böyle e, bir durum. Dolayısıyla yapısal e, sorun hala ortada. İktidarın yaşadığı ve döndüremeyeceği durum. E, içinde olduğu kriz, Türkiye'ye yaşattığı kriz ortada. Ama bunu sürdürebilme yeteneğini hala devam ettiriyor. Bu da bir vaka. Bunu böyle işaret etmek lazım. Bu krizde, korona krizinin biraz diğer krizlerden daha farklı olacağı, dünya ölçeğinde de çok yüksek bir etki yaratacağı, işte hiçbir şeyin aynı olmayacağı tartışması da buradan geliyordu zaten iddia ediliyordu fakat bu krizinde kendi özelliğinden dolayı yani acil ve büyük bir hayat ve meselesi ve büyük bir e, belirsizlik e, yaratması nedeniyle nedensellik ilişkisi üzerinden sorunlarını insanların konuşabildiği bir zemin yaratamadı. Dolayısıyla burada yine bütün dünyada son derece e, sadece başarı hikayeleriyle teğet geçilmiyor. Son derece büyük yalpalamalar yaşamış yönetimlerin de işte Amerika'daki Trump, İngiltere'de Boris Johnson başka yerlerde de başka örnekler sayılabilir. Onların bile evet bir güvenirlik sorunu yaşamalarına rağmen durumlarını devam ettirdikleri hatta küçük popülerite artışı bile sağlayabildikleri görülüyor. Çünkü yani bu krizin şu anda e, insanlarda siyasi olarak yarattığı refleks, bir neden-sonuç ilişkisi içerisinde sorunları yaratanlar ya da sorunları çözen çözmeye çalışan, sorunları yönetenlerin başarısını e, karneleyen e, bir noktaya e, varmış değil. Bir başka e, noktada, çok belirgin bir başka noktada, olası... Felaket senaryolarını bunu ekonomik krizde de yaşadık. Olası felaket senaryoları için son derece yüksek konulan e, rakamlar, e, iddialar bugün gelinen noktadaki e, sorun seviyesini kabul edilebilir hale getiriyor. Bunu ekonomik krizde de dediğim gibi yaşadık. Korkunç şeyler olacak iddiası. E, işte bir şey olmadı diye cevaplanıp bir başarı hikayesi çıkartılabiliyor. Bu korona krizinde de işte yine Amerika'dan örnek verirsek işte milyonlar seviyesinde ölü rakamından insan hayatını kaybedeceğinden bahsedilirken şimdi işte yüz binler yüz elli binler sınırında tutulmuş bir şeyi başarı olarak lanse etmeye hazırlandığı görülüyor. Türkiye'de de işte özellikle bir başarı hikayesi olarak ölüm sayılarının düşük tutulabilmesini bir başarı olarak koyuyor iktidar. Bütün bunlar aslında olası negatif senaryolarla ilgili çok yüksek öngörüler ortaya konması ve krizin güncel sonuçlarının o seviyelerin altında kalmasından doğan bir tablo gibi görünüyor. Peki krizler iktidarların sorunu olmaktan ve özellikle Türkiye için söyleyelim, iktidarın sorunu olmaktan nasıl bu kadar kolay çıkıyor? Çünkü krizin kendisinin varlığı, bir kriz ortamının o bulunması, o krizi çözme kapasitesi olmayan kişilerce ya da hareketlerce yönetiliyor olması doğrudan siyasi sonuç yaratmanın garantisi değil. Bu birebir işleyen bir mesele değil. Çünkü çözüm kapasitesinin kaybı bir siyasi sonuçtur. Kaybının bir siyasi sonuç doğurması için Önce onun bir şeyle kıyaslanıyor olabilmesi lazım. Yani bir başka alternatifin ortada olması veya bir başka önerinin güçlü biçimde tartışmaya açılmış olması lazım ki insanlar yok bu yapamıyor, bunun yapabilme yeteneği yok, bunun söyledikleri mantıklı değil deyip diğer seçeneği düşünsünler ya da ...diğer seçeneği zorlamaya başlasınlar. Ama eğer bir kıyas imkanı yoksa ve çözüm önerisi değil, mevcut durumun geçilmesi bir acil durum olarak... ...insanların sürekli önünde tutuluyorsa, politik tercihler başka türlü oluşuyor ve kriz doğrudan o krizi yaratan ya da yönetemeyenlere bir fatura olarak yansımıyor işte sürdürülebilme meselesi böyle gerçekleşiyor ve Türkiye'de iktidarın bütün kriz alanlarında krizle ilgili kendi çözüm önerisini ortaya koyup böyle bir krizle karşı karşıyayız ve bunu şöyle çözmek istiyoruz diye siyasi alana taşıdığı bir proje olmuyor genellikle genellikle krizleri şöyle tarif ediyor. Bu bize gelen ya da birilerinin organize ettiği bir sorun. Onların manipüle ettiği bize saldırı bazen. Ama biz bunu halledeceğiz, aşacağız. Ya da aslında böyle bir sorun yok. Ya da biz bunu yapacak güçteyiz. Bu bir çözüm önerisi değil aslında. Bir durum tarifi, bir pozisyon tarifi. Sürekli olarak iktidar bir çözüm önerisini Buna nasıl yaklaştığını, nasıl çözeceğini değil, kendi pozisyonunu ve bu pozisyonun korunmasının sen yani başta kendi seçmenleri tarafından sorunun çözümü için yeterli olduğunu anlatıyor. Dolayısıyla bu krizin iktidarın sorunu olmasını çünkü normal şartlarda krizlerin iktidarların o anda yönetimde olanların ya Bundaki payları dolayısıyla ya da çözememeleri dolayısıyla belası olması gerekirken bir tür onlara dokunmuyor. Bir de buna ek olarak Türkiye'de çok kolay yaşadığımız ve aslında genel popülist diskurun çok kolay müracaat ettiği işte hedefler, şeytanlaştırıcı, düşmanlaştırıcı, ötekileştirici, hamleler meselesi var iktidar bazen doğrudan muhalefet partilerini, bazen çeşitli toplum kesimlerini bir tür öteki olarak işaret edip düşmanlaştırarak bazen şaşırtıcı gelen, şimdi durup dururken işte Diyanet İşleri Başkanı niye eşcinsellere saldırdı ki, niye şimdi böyle bir gerilime ihtiyaç olsun diye düşünürken tam tersi bu tür gerilimler krizli ortamları iktidarın meselesi olmaktan çıkartan başka e, gündemleri e, mümkün kılabiliyor. Ve dolayısıyla gerçek bir e, tartışma ve mücadeleden çok e, sanal e, zeminde daha kontrol edilebilir başlıklar altında e, gündem e, sürüyor. İşte bu korona krizi içinde, ekonomi içinde, dış politika içinde e, uygulanabilir e, bir durum. Peki şimdi içinde bulunduğumuz bu trolleşen siyaset ve kutuplaştırma bu şartlar altında işte yeni siyasi normallerde artacak ve yükselecek bir şey mi? Devam edecek ve artacak mı? Evet, açıkçası bu soru bile değil. Çünkü bu fiilen başlamış durumda. Yani bir acaba mı sorusu yok burada zaten giderek trolleşen rölشتi içinde biraz daha seviyesi düşen, saldırganlık dozu artan ve daha geniş kesimleri de hedefe koyan bir içerikle genişleyecek. Sadece muhalefet partilerini ve özellikle son dönemde iktidar tarafından mercek altına alınmış ana muhalefet partisini değil veya onun bazı yöneticilerini değil toplumun çeşitli kesimlerini de kuşatarak e, genişleyecek e, gibi görünüyor. İşte biraz önce söylediğim gibi bu e, bir cinsel yönelim e, de olabilir hedefteki e, yarın e, kadınlarla ilgili mesele çünkü e, muhtemelen işte af e, ya da infaz düzenlemesine işte çocuk yaşta evlilikler konusunda da bir düzenleme gelmesinden bahsediliyor. İşte odalara ve baralara dönük hatta bazı yasal düzenlemelerle devam edecek bazı e, kısıtlamalar ve zorlamalar e, gündemde. E, medya yani e, kontrol altında olmayan medya faaliyeti dün e, de zaten e, basın özgürlüğü günüydü. Dolayısıyla o konuda da sosyal medyayı da içerecek, dijital medyayı da içerecek bir takım hem baskılar hem yeni uygulamalar gündeme gelebilir. Bunun yanı sıra bu soyut saldırılar, düşmanlaştırma, şeytanlaştırmanın somut kavramları da kullanarak işte ne bileyim yerel yönetimler meselesinde olduğu gibi işte milli iradeyi, yerel iktidar meselesini, özgürlükler meselesini, dine saygı, hassasiyetlere saygı meselesini filan kavramları da bazen içeriksizleştirerek, bazen bağlamından kopararak saldırı altına alacağını öngörebiliriz. Yani sadece kişiler, kurumlar değil, aynı zamanda kavramlar da Saldırı altında olacak önümüzdeki dönemdeki trolleşme bunu artarak devam edeceğini. Bu arada bir de darbe tartışması çıktı. Bu suçlamalar ve bu darbe imalı tartışmaların mesnedi burada yeni normallerde nereye oturuyor diye bir sorulalım. Hakikaten böyle fol yok yumurta yokken bir darbe tartışması çıktı hem galiba Canan Kaftancıoğlu'nun bir te televizyon ya da internetteki bir konuşması, bir de Özgür Özel'in, Grup Başkan Vekili CHP'nin sözlerinden, bir de polislerdeki bir takım dedikodulardan, birdenbire çok da sıcak bir günden başlığı olmayan biçimde, bir vesayet çağıranlar ve darbe davet edenler tartışması açtı iktidar. Hatta bayağı resmi iktidar bu sadece böyle internetteki e, troll faaliyeti gibi olmadı. Resmi sözcüler çıkıp böyle şeyler söylediler. Mesela Özgür Özel'in söylediği işte iktidarın değişeceğine ilişkin ve bu durumda da bazı kamu yöneticilerinin liyakata e, uymayan davranışlarının sadece sadakat e, ölçekli davranmasının onlar için sorun oluşturacağını söylemesine dair hemen bunun bir vesayet çağrısı ve iktidarı değiştirme fikrinin kendisinin darbe çağırmak olduğu gibi bir sav ortaya atıldı. Bir kere burada hani ikili bir şey var. Bir, iktidar bir tür epey uzunca bir süredir kendi savunma refleksi olarak kullandığı tehdit altında olma, iktidarına bir takım odakların e, düşmanca e, şeyler e, komplolar e, organize ettiği işte 15 Temmuz'dan itibaren çok kullandığı bir tema. E, yani buradan anlıyoruz ki 5 yılda bir kendisi için bu tehlikeyi bir politik kalkan gibi kullanmayı sağlıyor. İkincisi de birilerini düşmanlaştırmak için vesile ve mesnet yaratmış oluyor. Bu iki taraflı bir şey, iki türlü de kullanılabilecek bir şey. Ama burada temel mesele aslında iktidar, iktidarın değiştirilmesini istemenin, bu iktidardan memnun olmayıp bunu değiştirmek istemenin. Dolayısıyla iktidarı her anlamda sorgulamanın kendisini bir siyasi komplo olarak tarif etmek ve onu iktidardan indirme hedefini de darbe olarak işaret etmek. Bu iki türlü sonuç veriyor. Birincisi beni normal yollarla zaten indiremezler. Bunun tek yolu eğer indirmek istiyorlarsa zaten böyle bir şeydir demek. Bu aslında bir tür örtülü, e, sonsuza kadar garantilmiş bir siyasi destek, arkasında siyasi destek olduğu ya da milli irade olduğu iddiası örtülü biçimde böyle. İkincisi, böyle bir talebin iktidarı değiştirme, iktidara alternatif olma, onu indirme hedefinin kendisini suç olarak tarif etmek. Bu da ne demek? Aslında siyaseti suç haline getirmek, siyaset yapmayı e, imkansız hale getirmek. Dolayısıyla bu zaten daha önce belirli dozlarda uygulanan bu e, siyasi normal, e, yeni normal, bir süredir Türkiye'nin normali olan şeyin e, yeni bir versiyon olarak tekrar e, biraz daha doz arttırarak devreye e, girdiği anlamına e, geliyor. Bu ama her 5 senede bir darbe olasılığını ya da darbe gerçekleşmemiş darbeyi bir siyasi manivela olarak kullanmak, buna sık sık müracaat etmek, kendi ülkenin beka davasını kendi beka davasına çevirmek için bunu öne sürmek her sefer işe yarar mı bunun, Sonuçlarını göreceğiz ama darbe tartışmasının söylenen laflarla e, ilişkisini kurmak e, son derece e, zor görünüyor. Bir de son tabii ki e, şuna da değinmemiz gerekiyor. Erken seçim tartışmaları bilindiği gibi Ruşen Çakır da e, bu konuda hem bizim yayında e, bir e, spekülasyon olduğunu belirterek Değindi konuya. Hem daha sonra da kendisi de bir yayın yaptı. Bu erken seçim meselesi çeşitli biçimlerde gündeme geliyor, konuşuluyor. Bunun en temel argümanı da, Türkiye'deki siyasi dengede iktidarın sayısal bir problemi var. Bu artık net biçimde ortaya çıkmış durumda. Hem yerel seçimlerde ortaya çıkmış durumda hem yapılan araştırmalarda ortaya çıkmış durumda. Dolayısıyla bu sayısal aritmetik meseleyi çözmek için iktidarın bir siyasi manevra yapmaya ihtiyacı olduğunu eğer çünkü aynı blok düzeniyle gidilirse yani sadece MHP desteğiyle riskli bir seçim zemini olacağı düşünülüyor. Bir de üst üste ekonomik kriz yetmezmiş gibi koronanın ve onun peşinden gelecek çok ciddi bir ekonomik e, tsunami'nin e, iktidar için çok hayırlı e, sonuçlar vermeyeceği ve dolayısıyla böyle bir konjonktüre girmeden nisbi bir başarı ya da e, gücünü koruyormuş görüntüsü altında ve hazırlıksız olan muhalefeti de e, biraz sarsalayarak bir baskın seçim e, ihtimali Konuşuluyor, bunun üzerine tezler üretiliyor. Bu mantıken çok olmayacak ya da böyle düşünülmediğini söylememiz için bir neden yok. Çünkü daha önce de hatırlayalım erken seçim söz konusu değil denmesine rağmen erken seçime gitti Bahçeli'nin çıkışıyla iktidar ve ekonomik krizin hemen öncesindeydi bu ve ekonomik krize yakalanmadan seçimi geçme imkanını kullanmayı denediğini biliyoruz. Bunu bu politik aklın, iktidarın politik aklının bu tür bir şeyi var, refleksi var. Fakat bir takım zorluklar da var çünkü teknik olarak şu anda gündelik değişimler o kadar hızlı oluyor ki belirli bir süre alacak yani erken seçim kararı alındıktan sonra devam edecek zaman diliminde nasıl bir konjonktürün içerisinde olunacağını kontrol etmek hiç kolay değil bu bir zorluk çünkü bugün seçim kararı verip bir hafta sonra seçim yapılamıyor işte onun yani salgın ve e, onun yarattığı koşullar dolayısıyla izolasyonun normalleşmesi, kampanya yapılabilir olması ve tabii Yüksek Seçim Kurulu'nun hazırlığı içinde sanıyorum e, kısaltılabiliyor ama 3 aylık bir sürece ihtiyaç var. Dolayısıyla bu türbülansın ve bu sırada şu anda pek de politik olarak aktive olmamış kalabalıkların, geleceğe dönük bir beklentiyi oylayacağı bir şeyi zorlamak sadece işte ölü sayıları az biz burayı başarılı geçtik diyerek ya da çok da inandırıcı bulunmayan güven endekslerinden anlıyoruz bunu iktidarın özellikle ekonomi yönetiminin tezlerinin çok da inandırıcı bulunmayan tezlerinin oylanacağı geleceğe ilişkin güvenin oylanacağı bir tablonun iktidara daha önceki gibi bir avantaj sağlayıp sağlamayacağı bu teknik zorluklardan dolayı e, tartışmalı gibi geliyor bana e, o yüzden yani sadece Çin'den alınmış bazı rakamlarla bir başarı hikayesi üretmenin büyük seçmen kalabalıklarını ikna etmesi e, kolay değil e, burada ama şunu söylemek lazım bu iktidarın sürdürebilirlik yeteneğinde en belirleyici noktalardan biri, kendisinin seçeneksiz olduğunu anlatması ve büyük ölçüde de muhalefetin yetersizliğine dikkatleri çekmeye çalışması. Şimdi de bu trollleşme ve düşmanlaştırma sürecinde bunun yapılmaya çalışıldığını ama bunun... Ee, Biraz izolasyonun da etkisiyle ve ama daha önceden de başlayan kendi tabanıyla bile ilişkisi zayıfladığı için aynı sonuçları verip vermediğinden kuşkum var. Yani siyaset üretme, çözüm üretme kapasitesiyle birlikte gündelik taktik siyasi hamleler yapma becerisinde de bir zafiyet oluştuğu görülüyor iktidarın ve üstelik de bunu kendi tabanına kabul ettirme ya da orada etkili hale getirme konusunda da zorlukları olduğunu görüyorum. Önümüzdeki dönem için, belki bu ilk seçim için söz konusu değil ama önümüzdeki dönem için, bu tablonun aynı kalmasında dayatanların, herkesin, sadece iktidar açısından söylemiyorum, muhalefet açısından, da mevcut pozisyonları, koruma önceliğiyle ancak seçmenin önüne bu durumu koruyun bu sizin için hayırlıdır diyen her türlü çıkışın siyasi çıkışın biraz zorlanacağını hatta belki seçmenden ters cevaplar alabileceğini düşünüyorum. Çünkü artık Bugün gelinen noktada ki e, muhtemelen işte korona salgın e, dalgası biraz e, durulduktan sonra ama bunun çok çabuk bitmeyeceği anlaşılıyor e, devamı da gelecek ama biraz daha bunun ikincil etkilerini hissetmeye ki hissetmeye başladı insanlar ama daha acil bir sorun olduğu için şu anda biraz daha geride e, mevcut durum tartışmasını açan herkes, mevcut durumun iyi olduğunu söyleyen herkes veya mevcut durumu korumayı koruma dışında bir öneri getirmeyen herkes için, bütün siyasi aktörler için durumun zor olacağını söyleyebilirim. İşte siyasi normallerin alametleri kabaca böyle belirginleşiyor bugün itibarıyla. Bunları sanıyorum önümüzdeki dönemde biraz daha konuşacağız. Eğer bu darbe ve erken seçim tartışması da sürerse belki onların daha ayrıntılı beş sorularını da yaparız. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Tekrar size iyi günler.